Polise eğer pasaportumda Kuzey Kıbrıs'a e, kuzey tarafına giriş yapılmamışsa e, Türk vatandaşlarının sorun yaşamadan geçebildiğini bildiğimi söyledim. E, polis bana, Rum polisi hemen e, bir Kıbrıs var e, dedi. E, kabul etmiyorlar tabii ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne. E, yani hani resmiyette kabul etmedikleri gibi <clears throat> sözde de günlük yaşantılarında da kabul etmiyorlar. Ben de polise e, biliyorum dedim. E, sadece böyle bu şekilde biliyorum dedim. Ben Kıbrıs'a, e, Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne defalarca giriş yapmama rağmen Kuzey Kıbrıs'ın <clears throat> e, damgası e, pasaportumda yok. E, size de Kuzey Kıbrıs'a gelişlerinizde pasaport yerine sadece kimliğinizi, ehliyet olmuyor bu arada, sadece kimliğinizi kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü kimlik kullandığınızda hem on beş lira yurt dışı çıkış harcı ödemiyorsunuz, hem de e, Rum tarafına e, giriş yapacak olursanız bir sorun yaşamazsınız. Sadece Rum tarafı değil, e, Yunanistan da kabul etmiyor e, girişinizi eğer pasaportunuzda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin e, damgası varsa kabul etmiyorlar. Hatta bir ara bu şarkıcı Bengü'nün başına gelmişti. E, pasaportunda damga var diye, e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti damgası var diye e, Bengü'nün Yunanistan'a girişini kabul etmemişlerdi. Ya, yani onun da bir çözümü var. E, polisten pasaport defteri isteyebilirsiniz. Yeni pasaport çıkartabilirsiniz. Bu şekilde bunu aşabilirsiniz. Şimdi Lefkoşa'dan e, Larnaka tabelalarını takip ede ede çıkıyorum.
Larnaka'ya herhalde bir yarım saat, bir saat bir yolum olacak. Larnaka, Larnaka Kıbrıs'ın, e, Güney Kıbrıs'ın en büyük e, havaalanı. Bir de Bafta havalimanları var. O da uluslararası. Uluslararası uçuşlar oradan da gerçekleştiriliyor. Ee, daha önce yetmiş dört Barış Harekatı'ndan önce e, Nikosya, Lefkoşa Havalimanı vardı. E, şehir merkezine yakın Lefkoşa'ya. E, yalnız bin dokuz yüz yetmiş dört Barış Harekatı'ndan sonra o da Birleşmiş Milletler'in tampon bölgesinin içerisinde kaldı. E, o da şu anda terk edilmiş bir havalimanı. İnternette ararsanız videolarını da e, resimlerini de bulabilirsiniz. E, güzel belgeseller var e, bu görüntüleri içeren. Hatta e, havalimanında bir de e, uçak da kalmış o dönemden itibaren. E, Kapalı Maraş diye belirttiğim bölgede de e, yetmiş dört yılından kalan e, sıfır ya da ikinci el otomobillerin galerilerde hala durduğu söyleniliyor. E, bu görüntüleri de internette bulabilirsiniz. Bu görüntülerle karşılaşabilirsiniz. Kapalı Maraş yazıp arattığınızda videoları ve resimleri bulabilirsiniz. Şimdi otobana giriş yapıyoruz. Evet, Larnaka düz gösteriyor. Dümdüz gidelim bakalım Larnaka'ya. Kapalı Maraş'a bugün sadece e, benim bildiğim kadarıyla Türk Silahlı Kuvvetleri mensupları ve emeklileri girebiliyor. E, ben daha önce e, birkaç defa girmeye çalıştım ama giremedim. E, bir gittiğimde e, Kuzey Kıbrıs'a Bir emekli subayla tanışmıştım otelde. Ondan rica etmiştim. Ee, onunla birlikte girebilmiştim ee, Kapalı Maraş'a. Gerçekten çok güzeldi. Çok büyüleyiciydi. Ee, insan çok etkileniyor. Gerçekten çok etkileyici. Ee, plajı da çok güzeldi. Ee, terk edilmiş evleri, sokakları görmek gerçekten farklı bir deneyimdi. Larnaka tabelalarını takip ede ede otobandan gidiyoruz. Kuzey Kıbrıs'a e, giderseniz e, mutlaka gitmenizi tavsiye edeceğim birkaç e, yerden bahsedeyim. E, Mavi Köşk diye bir yer var Kıbrıs'ta. İlginizi çekebilir. Benim çekmişti. E, Makaryos'un, e, Kıbrıs Cumhuriyeti'nin kurucu ve ilk Cumhurbaşkanı Makaryos'un avukatının e, evi Mavi Köşk. Bugün e, Türk tarafında kalıyor ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin e, denetiminde müze olarak kullanılıyor. E, Makaryos'un avukatı aynı zamanda bir silah kaçakçısı. E, köşkü de gerçekten bugün için bile çok lüks. E, gittiğinizde zaten e, Türk askerleri tarafından bilgilendiriliyorsunuz bir sunum şeklinde. Mavi Köşk'e gitmenizi tavsiye ederim. Girne'de Barış ve Özgürlük Müzesi var. E, o bölümde e, Barış Harekatı'nda e, kullanılan e, Türk savaş araçlarını görebilirsiniz. E, Rum savaş araçları var ele geçirilen, onlar da sergileniliyor. E, Barış ve Özgürlük Müzesi'nde hmm, bin dokuz yüz yetmiş dört Barış Harekatı'nda e, karargah olarak kullanılan ev de var. Hatta orası ev sahipliği yapıyor müzeye. E, o müze dediğim gibi dört askerimizin, bir albayımızın, bir yüzbaşımızın ve iki erimizin şehit edildiği yer. Ee, İbrahim Karaoğlanoğlu, Albay İbrahim Karaoğlanoğlu ve e, pilot yüzbaşı Fehmi Ercan. E, müzede onların şehit olduklarında üzerlerinde olan üniformalar da var. Yani o dönem giydikleri üniformalar. E, bu müzeye gittiğinizde e, bu bahsetmiş olduğum geri tepmesiz top, e, geri tepmesiz topun oluşturduğu tahribat e, müzenin kapısında hala e, mevcut durumda. Gittiğinizde görebilirsiniz. Barış ve Özgürlük Müzesi'nin hemen yakınında çıkarmanın yapıldığı e, Yavuz Çıkarma Plajı var. E, orası bugün Escape Beach e, olarak geçiyor. Plaj. E, gidip orada hem eğlenebilirsiniz, yüzebilirsiniz plaj olarak. E, ve e, çıkarma harekatının yapıldığı yeri, gemilerin çıkarma yaptıkları yeri görebilirsiniz. Kıbrıs Barış Harekatı e, denizden çıkarma ve havadan indirme şeklinde yapılıyor. E, Girne tarafından e, gemiden çıkan birlikler e, Lefkoşa taraflarında e, havadan indirme yapılan birliklerle birleşmeye çalışıyorlar ve birleştikten sonra da artık e, çok güçlü bir şekilde, emin bir şekilde, kontrollü bir şekilde ilerleme sağlıyorlar. Bu Barış Harekatı'nı anlatan güzel kitaplar var. Ee, ben okudum, size de okumanızı tavsiye ediyorum. Ee, gerçekten tarihi çok güzel anlatıyor. Sadece Kıbrıs tarihini değil, genel tarih hakkında da bilgi sahibi oluyorsunuz. Ee, ilk okuduğum kitap Turgut Özakman'ın e, Şu Çılgın Türkler Kıbrıs'ta. Daha sonra Erol Mütercimler, e, Satılık Ada Kıbrıs ve en sonda emekli Genelkurmay Başkanı Orgeneral İlker Başbuğ'un yazmış olduğu e, Unutulan Ada Kıbrıs'ı okudum. Gerçekten güzel kitaplar. E, İlker Başbuğ'un kitabı da gerçekten çok güzel. İlker Başbuğ'un kitabı e, Barış Harekatı'ndan daha çok e, Kıbrıs hakkında çözüm neler olabilir, ne olmalı, neden çözümsüzlük var, bunları anlatıyor. Gerçekten güzel bir kitap. Okumanızı tavsiye ederim. Zaten Kıbrıs'ı okuyup araştırırsanız <clears throat> Kıbrıslıları suçlamaktan vazgeçeceksinizdir. Benim çok üzüldüğüm ithamlar oluyor. Biz besliyoruz falan şeklinde. Ben bunlara katılmıyorum ve katılmamakla birlikte üzülüyorum. Son olarak da herkese Kıbrıs tarihini ve tarihi okumanızı tavsiye ediyorum. Tarihi okudukça bugünler için çok güzel dersler çıkarılabiliyor.
Limasol'dan yol ayrımı var burada. Düz gidilirse Limasol'a gidiliyor. Biz e, sola dönüp Larnaka yol ayrımına girdik. E, Larnaka'da da Hala Sultan Tekkesi var. E, havalimanına yakın. Ben havalimanından iner inmez, e, çıkar çıkmaz ilk önce oraya gittim. E, Peygamber Efendimizin halasının e, bulunduğu yer Hala Sultan Tekkesi. Gerçekten de Müslümanlar açısından e, önemli camiler arasında. Hakkında internetten araştırmalarda bulunabilirsiniz. E, bu Kıbrıs Barış Harekatı'nda e, Larnaka alınsaydı eğer e, Hala Sultan Tekkesi bugün e, Türk tarafında kalmış olacaktı. Güzel olurdu. Ama ne yazık ki bugün Türk tarafında değil. E, Erbakan'ın istemesinin bir nedeni de e, buydu diyebiliyorum. Öyle hatırlıyorum. Alınmasını istemesinin Larnaka'nın da. E, Necmettin Erbakan'la birlikte Barış Harekatı'nda e, Türk ordusunun başında bulunan Genelkurmay Başkanı Orgeneral Semih Sancar da e, aynı fikirdeymiş diye hatırlıyorum. Öyle biliyorum. E, Necmettin Erbakan öyle söylemişti diye hatırlıyorum. İkinci harekatta da e, T S K yine çok diretmişler. Çünkü birinci harekatta ele geçirdiğimiz noktada e, çok fazla savunma yapamayacağımızı belirtmişler. Askerin e, görüşü de ikinci harekata devam edilmesi yönündeymiş. E, <clears throat> bu Ayşe tatile çıksın e, sözü de ikinci harekat için e, olan bir söz. E, birinci harekat bittikten sonra barış görüşmeleri gerçekleşirken e, barış görüşmelerini gerçekleştiren Turan Güneş Ee, barış görüşmelerinden bir şey olmayacağını anlayınca e, Türkiye'ye bir kod şeklinde bu mesajı gönderiyor, bu mesajı iletiyor. Ayşe tatile çıksın diyor. Ayşe de bu arada e, Turan Güneş'in kızı. Yani Barış Harekatı'nın e, sözü olarak bildiğimiz Ayşe tatile çıksın, Barış Harekatı'nın ikinci aşaması için bir şifre, parola diyebiliriz. Ada Osmanlılardan İngilizlerin egemenliğine geçince İngilizler adada e, biraz milliyetçiliği unutturmaya çalışıyorlar. Milliyetçilik yerine e, insanların galiba dinlerine yönelmelerini istiyorlar. E, çünkü dinlerine, e, ibadetlerine karışmıyorlar. Rumlara ait olan e, Lefkoşa Rum Okulu ismini atıyorum. E, Lefkoşa Rum Okulu, Lefkoşa, Lefkoşa Hristiyan Okulu olarak e, değiştiriliyor. E, Türklere ait olan Lefkoşa Türk e, Okulu da e, Lefkoşa Müslüman Okulu olarak değiştiriliyor. E, yani milliyetçilik yaşayıp egemenlik istemele, istememelerini e, umuyor sanırım İngiltere bu hareketinden. bin dokuz yüz yirmilerden sonra e, adada İngiliz yönetimi devam ederken Türk okullarında e, Atatürk'ün, e, Mustafa Kemal Atatürk'ün resimleri e, gizli gizli e, konulabiliyor. Gizli gizli saklanabiliyor.
Ama bin dokuz yüz yetmiş dörtten sonra bugün her yerde Atatürk'ün resmini, sözlerini görmek e, bence Türkiye'den daha fazla bir şekilde mümkün. Kıbrıslı Türklerin kökenini e, Osmanlı'nın burayı ilk fethedişinde buraya gelen, yerleştirilen, e, burada burayı fetheden askerlerden ve Anadolu'dan gönderilen Türkler oluşturuyor. Bugünkü Kıbrıslıların, Kıbrıslı Türklerin kökeni Osmanlı dönemine dayanıyor. bin dokuz yüz yetmiş dört Barış Harekatı'ndan sonra gelen Türkler ise Kıbrıs vatandaşlığı alamıyorlar diyebiliyorum. Yani özellikle e, Kıbrıs Cumhuriyeti vatandaşlığı alamıyorlar ve Kıbrıs e, Cumhuriyeti tarafından yerleşikler olarak adlandırılıyorlar. Ve bildiğim kadarıyla bu barış görüşmelerinde, çözüm görüşmelerinde bu da bir şart olarak sunuluyor Türk tarafına. E, yerleşiklerin de adadan ayrılması isteniyor galiba. Yerleşiklerin durumuyla ilgili de görüşmeler yapılıyor yani. Onların yerleşik diye belirttikleri yani. Tekrar umuyorum ki en kısa zamanda Kıbrıs'ta güzel bir çözüm olsun ve Kıbrıs'ta Türk vatandaşlarımız huzur içinde, mutluluk içinde, refah düzeyi yüksek bir şekilde yaşasınlar. Benim temennim Kıbrıs için bu şekilde.